iki bin on üçten beri burada yerinde kentsel dönüşüm e, bekleyen Vefa Mahallesi en sonunda temel atma törenine bugün Belediye Başkanımız Sayın Alim Işık, Başkan Yardımcımız e, Murat Arı'nın sayesinde bugün kavuşmuştur. Sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Kütahya'mızın merkezinde toplam beş yüz hektarlık, yani beş bin dekarlık bir alan riskli alan ilan edilerek içinde Vefa Mahallemizin de bulunduğu dört mahallemiz öncelikle önceki belediye yönetimleri döneminde kentsel dönüşüme tabi tutulacak şekilde kararlar alınmıştı. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yaklaşık yüz dönümlük alan belediyemize ait bir alandı ve bu alanı Milli Emlak Müdürlüğümüz aracılığıyla Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne takas usulüyle verip oradan TOKİ'nin ücretsiz olarak almasını ve bu sayede bugün ilk etaptaki toplam dört yüz doksan beş konut, beş kapıcı dairesi, bir cami ve on iş yerinden oluşan birinci etap inşaatın temelinin atılmasına vesile oldu. Bu inşallah başlangıç. Bundan sonra da diğer burası bitip buna yakın adalardan başlamak üzere anlaşma sağlandığında, ada boşaldığında öbür etaplarında devam edeceği bir sürecin başlangıcı. En geç yirmi yıl içerisinde yerel yönetimlerinde, önderliğinde yapılacak işlerle e, kentsel dönüşüme tabi tutulmuş olması gerekiyor kanunen. Şu anda bu yirmi yılın yaklaşık on yılı geride kaldı. Önümüzdeki on yıl içerisinde e, diğer mahallelerimizle beraber bu riskli alandaki e, konutların yenilenmesi sağlanmış olacak. Bu noktaya gelmesine kadar emeği geçen başta belediyemiz çalışanı değerli mesai arkadaşlarım olmak üzere TOKİ Başkanı, başkanlığındaki değerli bürokratlar, tabii ki Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye'de sosyal konut projesiyle de son dönemde e, hızlı bir kentsel dönüşüm atağını yapan tüm yetkililerimize ve emeği geçen tüm çalışanlara teşekkür ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli, kazasız belasız bir inşaat sezonu diliyoruz. İnşallah önümüzdeki yılın sonuna doğru da bittiğinde anahtar teslim törenini Rabbim hepimize görmeyi nasip eder diyorum. Mahallemize hayırlı olsun.